Allah! <laughs> Sülük var her yerde. Dur dur dur. Kıçın kıçın. Selamünaleyküm kardeşim. Bugün Little Nightmare'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Kardeşim hatırlarsanız en son <laughs> ben size demiştim ki yeni oyuna başlayacağım. Başladım kardeşim. GTA 5 çektim şimdi. Dur bir dakika, bir yakalım şu feneri. <laughs> Dedim bir yeni oyuna başlayayım bari en azından. Yani güzel olur dedim. Şunu tutalım. Sana kardeşim şunu. <laughs> Dur yak bunu. Heh, tut. Kaldır bunu. Hop tamam. Şimdi kardeşim bakalım neler olacak, neler bitecek. Başlayayım dedim bu oyuna. Gidiyoruz. Bu Little Nightmare kanka güzel bir oyun yani benim bildiğim. Oynamadım hiç ama videosunu birkaç defa görmüştüm. Çoğu yeri de bilmiyorum yani. <laughs> İlk başlarını falan buraları biliyorum. Onun dışında güzel bir oyun diye biliyorum ben ya. Bir bakacağız ne olacak şimdi. Şuradan bir çıkalım kardeşim. <laughs> Onun üstünü satayım. <laughs> Oğlum biz neredeyiz? Geminin içindeyiz lan kardeşim. <laughs> Vallahi geminin içindeyiz abi biz. Şunu çekebiliyoruz mu? <laughs> Hop. Onu sunu satayım bak, kayma şeyi de var efekti. Ne diyorsun? Zınk. Baba baba. <laughs> Fenayız ha. Tırman şuradan kardeşim. Hop tırman. Tamam. Hop atla buradan. Anasını satayım. Adam kendini asmış kardeşim. <laughs> Kardeşim iyi misin? Şş, iyi misin kardeşim?
İyiyim abi, sağ ol.
Adam bir şey olmuş adama ya. Yürü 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 yürü. Bas bas. Anasını satayım, dur burada siyahlık var. Şunu yak da. <laughs> Hop şuradan yürü. Ya bir şey olacak kardeşim belli ya. %1 milyon bir şey olacak. Hop aç şunu. Anasını satayım. <laughs> Lan oğlum bunlar ne? Külah kafalı adamlar falan var. <laughs> Tırman bakayım şuradan. Tık. Aha ayakkabı var. <laughs> Tamam. Şuradan şuraya atla. Koş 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 koş. Hop buradan da tut. Koş kardeşim koş. Hazır mısın? Anasını satayım sülük. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Allah. Lan geliyor bu. Ananın. Gerizekalı, salak salak hareketler yapma. <laughs> Dur dur şimdi dur. Oğlum bak feneri aç şunu. <laughs> Allah!
Abi 1 liran var mı abi be?
Anasını satayım. Sülük sülük sülük. <laughs> Kıçın kıçın. Dur şunu indirmemiz lazım. Hop indir kardeşim. Tamam hop şuradan gel. Bir de benim bildiğim bu bulmacalı bir oyun diye biliyorum ben kardeşim. Hani buluyorsun. <laughs> Geçiyorsun böyle. <laughs> Bu kadar kolay. Şuradan eğil. Ha bir tane daha kürek adam. Gel lan buraya. <laughs> Ağzına sıçayım böyle işim ben. Her yerim battı. Allah belasını versin. Ağzına sıçayım. Allah. <laughs> Sülük var her yerde. Allah. <laughs> Dur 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 dur. Ağzına sıçayım. Kanka böyle bir şey olamaz ya. Bu ne oğlum? Bütün kanımı çekti ibneler. <laughs> Kanımı içti bildiğin ya. Gel şimdi şuradan. Tamam. Şimdi bu sefer geçeceğim kardeşim. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dırın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Allah! Kıçın kıçın. İtekle itekle. Kaç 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 kaç. Zıpla. Tamam. Şimdi buradan gideceğiz kardeşim. Tırman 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 tırman. Şu feneri de yak kardeşim. Ay ulan. Allah! Lan geride ağzına sıçayım böyle işim. Kardeşim şu iki de olması çok sıkıntı ya. <laughs> Dur dur bak bu sefer geçeceğim. Hı, anasını satayım. Dur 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 dur. Oğlum altım da battı hep ya. Yürü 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 yürü. Dur şimdi dur. Sakin. Bir dakika dur. Şuraya doğru dön. Tamam. Yavaş yavaş yürü buradan. Yürü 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 yürü. Tamam. <laughs> Ya kardeşim acele etmeye gerek yok ya. Anasını satayım çok karanlık oldu şu an. Dur. Dur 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 dikkat et. Bir şey bir yerden atlayabiliriz bak. Şuradan atlayacağız. Hı. Tamam. Yürü yürü yürü. Lan nereye çıkıyoruz ya? Anasını satayım nereye gidiyoruz lan kardeşim? Dur, buradan gidiliyor mu? İtekle bakayım şu kapıyı. İteklenmiyor. Ağzına sıçayım böyle iş. Yavaş yürü yavaş. Sakin ol. <laughs> Anasını satayım dur. Ha, şunu açacağız. Anladım. Aç bakayım şunu. Çevir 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 çevir. Aha kapı açıldı kardeşim. Şuradan atlayabilir miyiz? Bismillah. Hı! Oğlum atlayabiliyormuşuz. Hadi. Hup. Anasını satayım filmlerdeki gibi. <laughs> <laughs> Burada ne var şimdi? Buradan bir yere gidiliyor mu? Buradan çıkılıyor mu bir yere? Tırman bakayım. Aç şunu. Şuradan da tırman. Burada bir şey yok ya. Yok, burada bir şey yok kardeşim. Şuradan gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. Ama buradan nereye gidiliyor? İlk önce şuraya bakayım. Oraya bakmadan önce. Zınk. Tut bakayım şurayı. Tut tut. Oğlum tutsana gerizekalı. Kalk bir ayağa. Ayağa kalk ayağa. Heh tamam. Tut çek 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 çek. Anasını satayım dur. Ha bir boka yaramıyormuş gibi anasını satayım. Hop tamam. Biz sana bir şey diyeyim mi kardeşim? O kadar büyük bir yerdeyiz ki şuna bak. <gasps> Anasını satayım. Evet, ilk boss'umuz geldi. O neydi lan? O neydi oğlum? Ne kadar uzundu kolları. Nane lan gitme aşağı gerizekalı. <laughs> Nerede? Allah! Senin ağzını salak kanka bu ya. <laughs> Of nereden başlattı bir de ya. Lan yürüsene gerizekalı. <laughs> Yürüsene kardeşim. Ha? Hızlı hızlı ya. Dur bir daha bakacağım kardeşim. Nasıl bir şey bu? Şuna bak. Çok uzun kolları. Bu ibne birilerini hapsediyor var ya şerefsiz. Bak buradan tırmanacağız da. Ama nasıl geçeceğiz oradan? Hah bu aradan geçecekmişiz anasını satayım. Hop selamun aleyküm. Aha göz var lan. Oğlum bize bakıyor bu göz. Harbi bize bakıyor gibi. Ulan buradan alabiliyoruz mu lan bir tane? <laughs> Bir tane alabilir miyim abi? Tuvalete gireceğim abi, bir tane alayım be. <laughs> O elektrikli bu. Anasını satayım, elektrikli bu. Az kalsın değiyordum ha. Nereden gideceğiz? Ha şunu mu açacağız? Ne yapacağız? Bakalım ne oluyor? Şunu bir fırlat. Bir bok olmadı. Anasını satayım. <laughs> Oğlum ben nasıl geçeceğim burayı? İyi, uyandığı yere bak. <laughs> Bak bunu güzel yapmışlar. <laughs> Her türlü bir yerde uyanıyor kardeşim. Ne yapacağız? Şunu mu çekeceğiz acaba? Evet bunu çekeceğiz galiba. Ama nereye çekeceğiz? Çek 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 çek. Dur bakayım. Şuraya şu şeyleri üst üste koyup onun üstüne mi çıkacağız acaba? Tut şunu. Şuraya koy. Tırman şuraya. Yo buradan değil. Şu kapıyı bir itekle bakayım. İtekleyebiliyoruz mu? İtekleyebiliyoruz. İtekle itekle itekle. Aynen bak. <laughs> Ulan bunlar var ya harbi şerefsiz kardeşim ya. Ne bu? Hangi tuş? Ha bakma. Okey okey, sıkıntı yok kardeşim. Onu kullanmıyorum ben, tercih etmiyorum. <clears throat> Anasını satayım, kendi kendine düştü kardeşim, bize doğru geliyor. <laughs> Çek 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 çek, en sonuna kadar çek. Hop zıpla. Şimdi dur gerizekalı düşme. <laughs> Zıpla tut. Aferin sana. Elektrikler gitti. Çok güzel. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Yukarı çıkmadan geç geç geç. Tamam geçtim. Anasını satayım, dur burada bir şey olacak kardeşim. Yok yakma yakma. <laughs> Yakma kardeşim yakma, görebiliyoruz şu an. <laughs> Bunu tutup döndürebiliyoruz mu? Bu oyun mükemmel bir oyun kardeşim. Allah elektrikler geldi. Ana tren. Bize çarpınca bir şey oluyor mu? Bakalım. Bakalım ne olacak kardeşim. Anasını satayım, aldım bir de treni. Ne yapacağız? Anlamadım ki ben, ne yapacağız? Şuradan falan mı tırmanacağız acaba? Bakayım dur bakayım. Şuradan çık be. Tut şurayı. Dur şurayı tut. Oğlum şunu at gerizekalı. <laughs> Hop. Dur bir dakika. He anladım. Tamam tamam tamam, izle şimdi. İndir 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 indir. İndirsene kardeşim. Biraz daha indir. Heh çık üstüne, tamam çok güzel. Şimdi şunları al. Dur bir dakika. Şunu al, tamam mı? Şuraya, oraya değil gerizekalı. <laughs> Şuraya at bir dakika dur. Hop tamam bir tane tamam. Şunu da al. Şunu da at. Ananı oraya değil gerizekalı. <laughs> Tamam bir dakika dur. Şöyle dön. Şuraya doğru at. Yok kardeşim olmuyor bu ya. Ağzına sıçayım böyle oyunun. Tık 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 tık. Hop.
Anasını satayım, gördün mü? Şuradan tırmanıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Kardeşim çok zor bu. Harbi diyorum çok zor bu arada. Nasıl yapacağız oğlum bunu? Bir dakika, hızlı koşmamız lazım demek ki. Bak koş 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 koş. Öbür tarafa kadar yetişmemiz lazım. Koş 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 koş. Yetişemeyeceğiz ki. İmkansız kardeşim. Yetiştim. Yetiştim. Hadi. <laughs> Son anda geçtim kardeşim. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı açılıyor mu? Oğlum niye ki hiçbir kapı açılmıyor? <laughs> Kapıya bak, yumruk atıyorum kardeşim. Aa, bu açılıyor kesin. İtekle. İtekle itekle itekle. Oğlum bu aralık gibi gözüküyor ya. <laughs> Şimdi burada bir şey ol. Anasını satayım. Aa! Oğlum göz bizi takip ediyor. Koş koş koş. Adamları dondurmuş. Yazık lan çocuklara. Oğlum bu göz garip bir şey ya. Harbiden. Koş koş. Of, son anda. Buradan mı tırmanacağız? Tut şurayı. Bir dakika şuraya bir bakayım kardeşim. <laughs> Buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. Çok güzel. Tamam, buradan gideceğiz o zaman. Koş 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 koş. Tut şuradan. Tamam. Şurayı da tut. Tırman şuradan. Tırman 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 tırman. Helal lan sana. Ne kadar güçlüyüz kardeşim. <laughs> Nasıl tırmanıyoruz lan? <laughs> Buradan gideceğiz büyük ihtimalle. Selamun aleyküm. Dur bir dakika, bu tarafta bir şey var mı? Şuraya bir bakalım kardeşim. Ne olur ne olmaz. Burada yol var. <laughs> Buraya yolu koymuş ki adam. <laughs> Bir şey vardır burada büyük ihtimal. Ama bak gördün mü kardeşim, kapı var burada. Selamünaleyküm. Anasını satayım, ne olmuş burada? Ne olmuş oğlum burada? Bu gözün bir anlamı var kardeşim. Harbi diyorum, bu gözün bir anlamı var. Bak zıplatmıyor burada da. Harbiden bu gözün bir anlamı var. Tamam, bir şey yok kardeşim burada ya. Tamam kardeşim, hiçbir şey yoktu orada. Bir bakalım burada ne var. Anasını satayım. Dur dur. Allah!
Selam aleyküm.
Dur, eğil eğil eğil. <gasps> Anasını satayım, bu ne? Şunu yakarsam bilir misin nerede olduğumu? Oğlum bu kör lan kardeşim. <laughs> Anasını satayım, dur dur dur. Elini uzatma buraya, öldürürüm seni ha. Yürü yürü, buradan buradan, yavaş yavaş. Yürü yürü yürü. <laughs> Yo, bilmiyor bilmiyor burada olduğumuzu. Yürü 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 yürü. Yürü artık yürü. Onu ayak sesi verdik. Ağzına sıçayım, ayak sesi verdik. Tırman şuraya. Şuraya tut. Tamam, çok güzel. O kadar küçüğüz ki biz kardeşim. Adamlar var ya dev gibi. Baksana şuna. Nerelerde geziyoruz? Havalandırmalarda falan geziyoruz yani, düşün. O çok korkunç bir canavar. Harbi altıma sıçtım kardeşim girince. <laughs> Anasını satayım, dur dur dur. Yıkılma sakın. Oh. Kaç dakika olmuş kardeşim video? 14 dakika olmuş. 25 dakika falan yaparım, 20-25. Zaten keserek. Anasını satayım, ne oluyor?
Kakam geldi. Ucunda duruyor vallahi.
Midem bulanıyor. <laughs> Lan geçti bak. Oğlum midem ağrıyor lan benim. Niye? Eğilip kalkayım. <laughs> Karnım ağrıdı ya. Harbi midem bulandı. Ama bak şurada balık malık yemekhaneye geldik kardeşim. Yemek memek yok mu? Aa midem. <laughs> Hemen tuvalete yetişmem lazım. <laughs> Aa selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun? Aa midem. Aa. Lan öleceğim lan. Bir tane yemek atsana bize. Allah adını verdim kardeşim. Kusacağım şimdi bak. <laughs> Atsana onu ya. Vallahi çok iyi olur. Aa eyvallah kardeşim. Onu satayım, ne oluyor? Bir şey oluyor lan. Işıklar kapanıp sönüyor. <laughs> Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum yemek için. <laughs> Oğlum senin de yemeğinden ettik ya. Adam bizde yemeğini paylaştı adam ya. Ama sana ben halledeceğim, ben sen rahat ol. <laughs> Ben bir para bulayım kardeşim. <laughs> Senin paranı iade edeceğim, sen rahat ol. Şurada bir çimelim. <laughs> Hop oğlum ne güzel düşüyor lan, baksana kardeşim. Harbi güzel yapmışlar oyunu bu arada. Bir de Limbo diye bir oyun var ama o daha böyle hani nasıl desem daha kötü bir oyun. Hani kötü anlamda bunun daha kötüsü, o anlamda diyorum. Kardeşim hala düşmedi. Daha yeni düştü kardeşim.
O kadar büyük bir yer ki bak az önce fırlattım daha yeni düştü. <laughs> Bir düşsek buradan var ya. <laughs> Bir yarım saat anca düşeriz aşağı. Aa buradan tırmanıyoruz, bak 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 nerelerden geziyoruz. Bunlar ne? Bunların içinde insanlar var bence. Bak gene nefes almadan konuştum. Başım döndü. Allah bir şey oluyor. Hop onusunu satayım, gördün mü? Oğlum nereye tırmanıyoruz biz? Tırman tırman tırman. Bir şuraya çıksana. Şuraya çıksana. Rahat rahat. Şurada rahat rahat bir takılalım ya. Bu ne? Bunu açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Hı! Anasını satayım. Dur. Sallan sallan. Dur bir dakika. Böyle. Ha buradan mı sallandıracağız? Hop. Yo üstüne mi tırmanacağız? Evet. Şimdi biraz daha yukarı tırmanacağım. Buradan atlarsam yetişemem kardeşim. En azından düşerken. <laughs> Oğlum nereye gidiyoruz lan biz? <laughs> Hop. Anasını satayım, gördün mü? Direkt şu merdivenden tırmansak olmaz mı? Hani merdiven yapmışlar falan. <laughs> Anasını satayım. Merdivenin sonu yokmuş. <laughs> O zaman şuradan tırmanacağız. Niye koydunuz kardeşim o zaman o merdiveni oraya ya? Ne saçma şey ya. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Yukarı çıkartıyor. Çek şunu. Çekemiyoruz ki. Tut. Hop. Ha. Dur buraya doğru getir. Buraya doğru getir. Buraya doğru getir. Tam ters tarafa getir. Şimdi hazır mısın? Buraya doğru çeviriyoruz. Bir dakika dur. İlk şunu kaldırıyoruz. Kaldır kaldır. Oğlum kaldırsana. Ya kaldıramıyoruz ki bunu anasını satayım. Çek. Koş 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 koş. Hı! Anasını satayım geri zekalı senin ağzını. Aptal tutunmadı ya. İnşallah aşağıdan başlatmaz. Of. Nereden başlattı ya? Dur ben bir şuraya çıkayım da kardeşim döneyim. <laughs> Geldim kardeşim şimdi yine. Şunu çeksene bir daha. Tekrar çek bir. Çek çek çek. Hop tamam. Bırak şimdi. Şunu bir kaldır. Çek çek bu tarafa doğru çek. Çek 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 çek. Tamam. Şimdi tamamen daya buraya. Dur bu tarafa çek. Tamam şimdi bir daha daya. Bir dakika şimdi dur. Zınk. Çektik. Koş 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 koş. Lan geri zekalı. <laughs> Salak kardeşim bu ya. Dur bu tarafa çek, bu tarafa. Bir anda bu tarafa çek. Koş koş tamam. Okey çok iyi. Yürüsene kardeşim ha tamam. Üstüne tırmanayım mı? Tırmanayım mı? Tırmanacağım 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 tırmanacağım. Hop. Aha. Ulan var ya biliyoruz lan bu oyunu kardeşim. <laughs> Ulan biliyoruz ha vallahi. Akıllı adamız ya kardeşim. Bir dakika dur. Şunu tut çek bunu. Oğlum bu oyun mükemmel bir oyun ya. Çek sonuna kadar çok güzel. Bunu da çek. Çeksene. Tutunmuyor. Bunu çekebiliyoruz mu? Bu da çıkmıyor kardeşim. Bunu nasıl çekeceğiz ya? Çek. Zorla zorla. Ulan bu olmuyor kardeşim bu. Tut şunu. Tutulmuyor. Ne yapacağız? Bu oluyor mu? Bu oluyordur. Aynen bak bu oluyor. Anladım. Tamam şimdi bunu çek. Bunu çekebiliyoruz mu? Evet bu da çekiliyor tamam. Ulan dur gerizekalı. Senin ağzına sıçayım ben oyun gibi. Hop. Aha tuttum burayı tamam. Çok güzel. Buradan da buraya hop. Anasını satayım dur. Hı! Oğlum tutsana gerizekalı. Hop. Tamam çok güzel. Şimdi bu tarafa zıplayacağız. Hazır ol. Zınk. Tamam. Çok güzel. Şimdi buradan buraya zıplayacağız. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hı! Hop. Elektrikler gene gitti. Koş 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 koş. Bir daha açılmayacak değil mi elektrikler? Açılmayacak evet tamam. <laughs> Aha şimdi burada bir bilmece daha var. Çok güzel. Aa selamünaleyküm. Aç bakayım şunu. Tamam kardeşim kaçabilirsin, izin verdim sana. <laughs> Bu ne oğlum ya? Kurtardık gitti şerefsiz. <laughs> Bak şimdi izle. Şunu itekliyoruz kardeşim. Bu gelirken buna çıkacağız tamam mı? Hazır olun. Zınk tutun şuna. Tutunmadı. Senin ağzına. Oğlum bu oyun harbi diyorum salak bir oyun bu ya. İpe tutunacak zannettim ben. Nereye geldik? Aa neredeyiz? Aşağı attıysan öldürürüm seni. Aa yok. Aa aşağı atmış direkt. Aa çok güzel. Mükemmel. Yürü o zaman. Gidelim kardeşim. <laughs> Benim için daha iyi. Oğlum oyun bug'a girdi galiba. İleri attı yani çünkü. Oyunun ilerisine attı. Normalde böyle olması gerekmiyordu. Anasını satayım dur.
Allah. Şuraya da geçeyim, hemen bitireceğim videoyu. Koş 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 koş. Tam son anda. Şimdi dur. Bu arada gemideyiz büyük ihtimal. Bak dalgalar şey oluyor kardeşim. Sallanıyor. Yürü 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 yürü. Aa, ağzına koş koş. Ağzına bu ne kardeşim ya? Çok saçma. Aşırı saçma. Yine uyandık bak. <laughs> Ağzına sıçayım. Dur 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 dur. Son anda. Koş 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 koş. Dur şimdi dur. Abartma, salak salak hareketler yapma. <laughs> İlan sakin ol kardeşim. <laughs> Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Tamam şimdi şurada bekle, salak salak hareketler yapma. Dön bu tarafa göz. Dön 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 bu tarafa bak. Koş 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 koş. Tamam çok güzel. Evet oğlum ne kadar büyük lan bura. Anasını satayım. Tamam son anda. E ne olacak bu şimdi? Bir dakika bir dakika, salak salak hareketler yapma. Dur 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 dur. Oh tam son anda <laughs> geçtik. Ha bu kapı da kapandı, çok güzel. Tamam kardeşim burada salıyorum ben ya. Selamünaleyküm. <laughs> Ne Allah'ım 5. boyuta geçiyoruz Allah. Abi ilk bölüm ilk etap bitti. Çok iyi. Burada bitiriyorum kardeşim ben daha ne çekeceğim ya. <laughs> İlk bölümün sonuna geldik Little Nightmare'da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.